Ve sonunda K-pop kraliçesi RUMİ geldi. Hem de Elif'in odasına geldi. Bakalım bu Elif neredeymiş? Ama hiç odada görünmüyor. Elif'ciğim neredesin? Şu odaya bak ya. Acaba birazcık dağıtsam mı Elif'i bulmak için? Kesin Kuzey'in odasındalar. Hemen Kuzey'in ışıklarını açıyorum. Burada mısın Kuzey? Kuzey de burada yok ya. Nereye gittiler bunlar? O zaman kesin aşağıya gittiler. O zaman bütün elektrikleri söndürüp aşağıya doğru gidiyorum. RUMİ bugün peşinizde Kuzey Elif. Şuralara bakalım. Kuzey Elif'in en sevdiği koltuklar var. Burada da yoklar. O zaman kesin aşağıdalar. Hemen bakıyorum. RUMİ geldi Kuzey Elif. Neredesiniz? Burada da yoklar ya. Hemen şöyle bir bakayım. Yok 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 yok. RUMİ kafanı çalıştır. Nereye gitmiştir? Çalıştır çalıştır. İşte buldum. Bunlar galiba minik eve gittiler. Hadi bakalım minik eve gidelim. Hemen şöyle anahtarla açıyoruz. Evet, bu anahtarı geri alalım yoksa burada kalırız. Evet, şimdi çıkıyorum. Evet evet, kesin minik eve gittiler. Şimdi siz görürsünüz Kuzey Elif. İşte oldu. Sonunda burayı da kapattım. Pamuk, sen burada bekle. Kuzey Elif'e hiçbir şey söyleme. Ben hemen Kuzey Elif'i alıp geliyorum. Neredeler bunlar? Acaba havuza mı düştüler ya? Hayır, bu havuzda da değiller. İşte minik evin yolu. Bu yol galiba minik eve götürüyor. Geliyorum. Gördüğünüz gibi minik evin ışığı yanıyor. Kesin Kuzey Elif orada eğleniyordur. Bunların oyun evi arkadaşlar, biliyor musunuz bu minik ev? Bütün oyuncaklar, bütün arabalar, bütün akülü arabalar hepsi burada. Bakalım bakalım bakalım. İşte ışıkları da yanıyor. Şimdi onları kilitleyeceğim oraya. RUMİ bunu çoktan hak etmiştin. Bakalım be, perdeleri de açık. Evet, bakalım bakalım bunlar ne yapıyorlar orada ya? Elif babasıyla oyun oynuyor. Pekala, Kuzey nerede? İşte Kuzey orada. Ve gidiyorum kapıyı kilitlemeye. İşte süpersin RUMİ. Sonunda Kuzey Elif'i kilitledin. RUMİ geldi. Kapınızı kilitledi. Kilitlisiniz artık orada. Açamazsınız kapıyı. Berat boşa deneme ya. Senin bu kadar şaşkın olduğunu bilmiyordum. Açamazsın.
Hey.
İşte sonunda Berat da geldi. Aa, Kuzey Elif Berat orada kilitlisiniz artık. Sizi kilitledim.
Eyvah.
Asla açamazsınız bak.
RUMİ gelmiş.
Gördünüz mü? Hapis var burada.
Elif, RUMİ bizi buraya kilitledi.
Burada kilitlisiniz. K-pop kraliçesi bugün sizi burada kilitledi.
Eyvah Elif.
Senin burnuna ne oldu Elif? Burnuna bir şey olmuş. Bozulmuş zaten belli.
Bizi buraya kilitledi RUMİ.
Burada kaldınız.
Aç burayı, aç.
Asla. Hayır.
Çabuk aç.
Asla çıkamazsınız buradan.
Çabuk aç burayı.
Hayır, burada kilitlisiniz.
Eyvah.
Artık buradan sizi asla çıkarmayacağım.
Ne yapacağız?
Anahtarınız da burada.
Hapis kaldık. İmdat! İmdat!
Zorlamayın.
İmdat!
Açılmaz, bak burada tel var.
İmdat!
Tel örgü. Başa şuradan yardım çağırın, belki gelir.
İmdat! Yardım edin!
Kimse sizi duymaz, bu ormanda bir ev.
İmdat! Yardım edin!
Elif, ne haber?
Arabalar! Hey!
Elif, uzun zamandır seni özlemiştim, biliyor musun? Nasılsın?
Elif, Elif Rumi'yi kim
Kuzey.
Cino nerede Cino?
çağırdı?
Ne oldu?
Cini.
Johnny ne? Junior mı? Junior kim?
Bu, bu Rumi'yi kim çağırdı?
Ya Cini var ya.
Berat çarpılmışsın.
Yok. Aç şurayı aç.
Çarpılmışsın. Berat çarpılmışsın, yapma öyle.
Aç şurayı.
<laughs> Çok komik oluyorsun.
Ay, Kuzey yapsın bir de.
Kuzey sen de yap bakalım. Gel sen de yap bakalım Kuzey. Johnny gelmedi Kuzey. Johnny sana selamımı söyledi.
Hangi? Hangi?
Johnny, Johnny.
He.
Johnny sana...
Cem'in sana selamı var.
Evet, hangi Cem?
Sivil Cem.
Ah Kuzey, çok esprilisin.
Ya boş ver de aç şurayı aç. Kapıyı aç.
Asla açmayacağım. Sizi oraya kilitledim.
Hasan'ın sana selamı var.
Hadi bir daha dene bakalım Berat, açılıyor mu?
Dur.
Ne oldu?
Bir şey.
Bir şeyler yapacak bu Kuzey, sihirli galiba. Açmaya çalışıyor. Açamayacaksın Berat, boşa uğraşma, diğer tarafı aç hadi. Bak kapıyı kıracak ya, kapıyı kıracak, kapıyı kıracaksın. Haberin yok, ev yıkılacak. <gasps> Kuzey sen ne yaptın? İşte sonunda elindeki sihirle açtı. Hemen burayı terk etmeliyim.
Ya.
Kuzey açtı burayı.
Elif yine kilitleri gel. Kuzey biz de buradan çıkalım.
Nereden çıkacaksınız? Orada geçiş mi var? <gasps> Bak, bakayım.
Arka kapı.
Arka kapıdan geçiyor. Bunların her yerden geçişler.
Gel buraya Rumi.
Ah, ben kaçıyorum. Hemen kaçmalıyım. Hemen Kuzey Elif'in evini terk etmeliyim. Bunlar peşimden geliyor. Çok kötü intikam alacaklar benden.
Anne anne anne.
Ne oluyor Kuzey Elif ya?
Anne hadi bu piramitlerin içinde Rumi varmış. Şimdi onu arayacağım.
Ne diyor Berat ya?
Ta- Mısır tanrısı mı?
Evet.
Evet Rumi diyor. Nasıl bulacağız buradan?
Rumi.
Kocaman hem de dev gibi, bulamayız.
Nasıl çıkacağız?
Anne burada bir yerde Rumi varmış. Öyle söylüyorlar.
Nerede arayacağız o zaman? Gelin arayalım o zaman. İlla ki buluruz. Her yer var burada ama.
Rumi. Of, sonunda sarayıma geldim ya. Ne kadar yoruldum. Şimdi Elif nerede? Onları arayacağım şimdi. En önemli kişiler.
Burada milyonlarca insan.
Bence burada bir kapı var. Bir kapıdan girdiğimiz zaman bulabiliriz.
Anne.
Kuzey gel buraya.
Buluruz belki değil mi? Bulursak ne olacak? Ödülü biz kazanır kayıp Rumi'yi bulduğumuz zaman.
Evet de nerede ya bu?
Bilmiyorum. Rumi, Rumi neredesin? Şuralara mı bakalım Elif? Bak burada bir kapı var işte. Oralara mı gitsek acaba? Hadi Kuzeyciğim gel bakalım. Berat hadi Rumi'yi çağırın. Ne oldu? Dur. Elif gel gel buraya gidelim gelin. Taşların kayaların içinden Rumi arıyoruz her yerde ya. Rumi neredesin? Burada mısın?
Burası Rumi'nin şehri. Nerede bu Kuzey?
Nereden bulacağız Rumi'yi? Dur Kuzey dur üstlere çıkalım. Çıkalım mı üstlere Berat? Hadi çıkın bakalım ama burası çok yüksek. Nasıl çıkacağız peki? İlk önce Kuzey çıksın o zaman. Kuzey çık bakalım. Elif dur yavaş. Burada Rumi'yi nasıl bulacağız? Başka çıkamayız. Ama Elif seslenebilirsin. Belki görebiliriz değil mi? Ben de şuraya doğru çıkayım. Bekleyin. Elif dur düşeceksin Elif. Hayır. O kadar çıkamayız. Rumi, Rumi neredesin? Seni bulmamız lazım Elif. Hissediyorum. Kuzey galiba Rumi buralarda bir yerlerde bulmamız lazım. Saja da yok. Saja Boys mu var yoksa? Bu kadar insanın içinde nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın. O kadar çok insan var ki. Rumi ile Saja'yı nasıl bulacağız bilmiyorum. Elif çıktı bile. Elif oradan gizli geçitlere git o zaman. Rumi neredesin? Burada mısınız?
Sanki biri beni arıyor ama beni asla bulamayacaklar. Baba.
Burada musun? Elif burada Rumi falan yok. Durun. Beni bekleyin bakalım.
Anne Rumi bir yerden bağırıyor.
Gerçekten mi? Ne diye bağırıyor?
Evet, bir sesleri geliyor. Ben bu şehri esir aldım falan diyordu.
Nasıl diyordu? Eyvah Berat Rumi bir yerlerden bağırıyormuş biliyor musun? Hadi geçin bakalım ben de geçeceğim şimdi.
Kraliçeniz Rumi burada.
Nasıl arayacağız Berat? Hala bulamadık. Kocaman piramitlerin içinde geziyoruz resmen ya. Rumi neredesin ya? Elif ben de gerçekten duydum sesini. Dur. İlk önce Kuzey'i atlattırsın baban. Evet Kuzey geç bakalım. Şimdi sıra sende. Geç bakalım Elif ve şimdi bende.
Hepiniz beni dinleyin çabuk. Rumi bu şehri esir aldı.
Gidelim bir yerlerde bulmamız lazım. Kuzey Elif durun. Beni de bekleyin Elif'ciğim. Atlıyor musun? Rumi'yi bulmamız lazım. Aşırı derecede bağırıyor. Bence bir yerlerde içimizde biliyor musun Rumi? Hadi anneciğim ayakkabını hızlıca bağla bakalım. Kuzey ile babası da gidiyorlar. Biz de gidelim gel. Gel bakalım. Rumi'yi bulmamız lazım. Geç. Rumi neredesin? Seni bulmamız lazım. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Elif'i korkuttunuz.
Size
Elif, Rumi yoksa sen misin?
Hayır ya.
Elif saçların mor. Berat, Rumi yoksa Elif mi? Olabilir mi? Ne yapıyorsun Berat?
Gerçeği söylüyorsa para verin.
Para vereceğim diyor. Elif, Rumi sen misin yoksa o sahte Rumi? Söyle bakalım. Ben değilim diyor. Gelin bu tarafa gidiyoruz.
Benim doğruyu söyle.
Rumi'yi bulmamız lazım. Hadi gelin bakalım. İlla ki bulacağız bir yerlerden. Çıkın buradan. Rumi kayıp. Her yerde onu arıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mısır'a geldik. Piramitlere geldik ve bizim Rumi'yi bulmamız lazım. Şu develer saklamasın. Olabilir mi? Saklamaz herhalde. Eyvah burası nasıl? Berat burası zincirli. Kesin Rumi buraya saklandı. Elif gel hadi. Bence kesin buraya saklandı. Girelim mi? Zıpla bak girmiş herkes. Herkes girmiş, biz de gireriz. Kuzey geç bakalım. Kuzey'le babası geçiyorlar. Elif sen de geç. Rumi'yi bulmamız